Adet görememe bir kadın erişkin veya bir kız 13 yaşında veya bazen 10 yaşında veya 9 yaşında adet görmeye başlar. Bu devreden sonra bazen adet görmez. Mesela bir ay, 2 ay veya 3 ay. Bu primer amenore veya sekonder amenore dediğimiz iki bölüme ayrılır. Bazı genç kızlar belli bir yaştan sonra 16 yaşında, 15 yaşında adet görmemeye başlarlar. Bu psikolojik olabilir. Bazı hormonal değişikliğe bağlı olabilir. Ama ikinci evrede, yani sekonder amenore dediğimiz genç bayanlarda, evli olanlarda veya ileri yaşlarda veya menopoz devresinde olabilir. Ki bu bazı hastalıklara, kist olaylarına veya miyom dediğimiz tumorlara bağlı olabilir. Onun için bunun tedavisi veya belirlenmesi bu nedenlere bağlıdır. Nedeni belli olunca da tedaviye gidilir.